Son videonun yorumlarından sonra yeniden video çekmek için bu sefer Can Eyilik'in Driven otuz dört garajına geldim. Tabii bugünkü bizim konumuz, konseptimiz biraz farklı biliyorsunuz. Jant aldım arkadaşlar. Ama gene lastik <laughs> gelmedi. Yani inşallah ben bu videoyu çekerken lastiğim de Continental tarafından sağlanmış olur. Bu arada hava biraz kapalıydı. Kapalı olduğu için yağmur yağdı ve araç maalesef kirlendi. Yani aslında dün yıkatmıştım ama işte bu hale geldi tekrardan. Ama yine de güzel be. Ha? M üç M üçtür. Ne diyorsun? Can abi selamlar.
Selamlar, hoş geldin Buğra'cığım.
Hoş bulduk. Bu ne abi ya? Çok güzel olmuş.
Darısı çok yakında senin başına. Senin rengin bence çok daha iddialı, çok daha güzel bir renk. Motorsport Gold. Bu modelde Motorsport Gold on dokuz olarak ilk ve tek sana getirdik.
Senin fikrine çok önem verdiğim için senle de bunu biliyorsun. Öncesinde istişaresini yaptık.
Benimki de önceden bir deneme tahtası oldu zaten.
<laughs> Sen dayanamadın, sen de sipariş verdin.
Ben de evet, o kadar güzel bir seçimdi ki, o kadar da benim de gözümün olduğu bir janttı ki sen alınca ben de gaza geldim. on sekizler kesmedi, on dokuz olsun dedik. Şahsen kendi arabamda çok çok içime sindi. Kendi videomuzda da epey güzel yorumlar aldık. Ama Motorsport Gold senin rengi özellikle ayrı bekliyorum nasıl duracağını.
Abi şöyle ikinizi beraber alıyorum.
Gel.
Çok güzel değil mi ya? <laughs> Çok güzel ya. Bir seçim bu kadar iyi olur.
Kesinlikle. En doğru seçim. Kendim de o kadar seçenek arasında kendi aracıma da bunu beğendim. Sen de çok zevkli bir seçim yaptın. Çok çok yakışacağına eminim. Ürün çok iyi. Az biraz bahsetmemi istersen de bu Apex'in Forged Sprint serisi. Daha önce de Apex'in Forged modelleri vardı ama bu Forged Sprint dedikleri iyice hafifletmek adına her şeyin yapılmış hali. Farkındaysan kolların içindeki derin yarıklar daha da gramlar içinden alabilmek adına, daha da hafifletebilmek adına yapılmış. on dokuza on buçuk yani epey geniş ve iri bir jant. Sadece dokuz nokta iki kilogram. Ya bu Forged jantlar arasında bile çok hafif bir değer. Bir de en güzel yanı Forged'un sadece hafif değil, bir aynı zamanda da o kadar dayanıklı. E doksan ikilerin en popüler jantlarından olan Competition janttan iki buçuk kilo daha hafif. Yani iki buçuk kiloyu da az geçme. Dönen parçadaki iki buçuk kilonun etkisiyle sabit bir iki buçuk kilo atma aynı şey değil. Bir diğer güzel özelliği de senin jantların için konuşuyorum. Benim çok favorisi olduğum Motorsport Gold renginde olması. Bu çok özel bir renk. Yani ismi Gold olsa da aslında tam gold, yani o Subaru Impreza'nın parlak altınları aklına gelmesin. Porsche'nin beyaz altın dedikleri Weiss Gold rengine çok yakın. beş yüz otuz dokuz kodlu çok harika bir renktir. Apex de böyle trendleri çok iyi takip eden bir marka olduğu için bu rengi ürün gamına ekledi. Açıkçası kendi arabam içinde motorsporda gittim geldim ama benimkinin içi kırmızı olduğu için siyah, içi kırmızı, bir de altın jant böyle çok curcuna olur mu diye bir bilemedim. Ama neyse ki sen bu rengi seçip daha benden cesur oldun. Çok çok da yakışacağına eminim. Zaten iki yüz iki de tıpatıp aynı olmasın dedim yani bir farklı renkte sen de görmüş olalım. Umarım çok yakışacaktır. Umarım en güzel günlerde kazası belasız kullanırsın. Senin almana ve senin bu seçimi yapmana da ben çok sevindim.
Tabii ben garajı daha önceden çekmiş, buranın atmosferini bilen birisi olarak eklemeler yapmışsın. Tabii markaların haricinde güzel de detaylar eklemişsin.
Evet.
Yeni makineler tabii aileye katılmış.
Her ne kadar ticari ve mümessilliklerle ilgili bir bölüm olsa da asıl kuruluş amacı benim hobi garajım. Haliyle de hobime ve keyfime yönelik bazı eklemeler ara sıra yapıyoruz. E otuz yadigarımız hemen duruyor. Hemen arkasında asıl senin ilgini çekecek güzel bir simülatör setup'ı ekledik. Hem kendim biraz vakit geçireyim diye hem de benim oğullarım var. Ellerinden öper. Biri sekiz, biri dört yaşında.
Maşallah abi.
Onlar go-kart'a başladılar ufaktan. Go-kart'a gidemedikleri günlerde de işte simülatörde biraz böyle elleri soğumasın diye ucundan becerebildikleri kadar özellikle büyük oğluma bir eğitim amaçlı kullanıyorum. Kendim de tabii ayrıca bir keyif alıyorum. Oturma bölümünde işte yeri geliyor bazen araba videoları izliyoruz, bazen Formula bir yarışları izliyoruz, bazen maç izliyoruz. Yani özetle bir erkek için tam bir hobi garajı, hobi alanı oluyor. Ve benim gibi böyle bu tarz şeylere meraklı olan arkadaşlarım da sağ olsunlar sık sık ziyarete geliyorlar. Sohbet, muhabbet, keyifli vakit geçiriyoruz. Genel olarak Driven otuz dört keyifli bir yer diyebilirim. Herkesi de beklerim.
Bak seni çok değişik bir mekana getirdim. M makineler var, seversin. Ama bunlar dönüşüm değil. <laughs> Orijinal.
<laughs> Can abi bana diyor ki seni dönüşüm bir ol diye kaydedeceğim telefona diyor. Renault'a bile dönüşüm biniyorsunuz diyor. Ben diyor anlamadım bu nasıl bir şey.
Bak bir tane E otuz var burada.
Evet, Can abinin E otuzunu biliyoruz ve seviyoruz. Şimdi E otuz M üç için ne kadar yıllar verilmiştir bunu düşünmek bile istemiyorum. Ama araba kondisyon olarak çok güzel duruyor.
Oğlum Can abi çok değişik bir çar bu arada. Yani arabaları biniyor, kullanıyor, kilometre yapıyor.
E tabii ki ya şimdi şöyle düşün, bu arabaya bu kadar uğraşıp bu arabayı bu hale getirdikten sonra binmeyeceksem zaten benim için bir kıymeti yok. C S L'i biliyorsun zaten Can abinin meşhur. Zamanında çok isteyip alamadığımız arabalardan birisi. Müthiş araba. Bu arada kırk altı C S L M serisinde en beğendiğim arabalar, hepsini beğeniyorum ama kırk altı C S L'in yeri biraz özel. Karbon tavanın bildiğim kadarıyla ilk başladığı M serisi kırk altı C S L. Kendine özel çok fazla özelliği var. Zaten bunu daha önce sen tanıtmıştın gerçi, izlemiştim ben de. Arabanın içi, kapı içleri, arka koltukları, ön koltukları her şeyi farklı orijinal kırk altıdan.
Şimdi jantı taktırmaya gidiyoruz artık sahne E doksan iki M üçün. Jantın tabii takılışını vesairesini falan biraz çekeceğim. Hızlı hızlı göstereceğim. Orada da sevgili Continental ve Trend Lastik sağ olsunlar desteklerini esirgemediler. Sonrasında da bomba bir kliple sizleri baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar selam. Trend Lastik'e geldik. Lastiklerimiz daha yeni geldi. Lastikle ilgili çok ciddi problemler yaşadık. Açıkçası stok sıkıntısı vardı. Çok bekledik ama sağ olsun Serkan Trend Lastik yardımcı oldu. Normalde Temmuz'un ortalarında gelmesi gereken lastiği Haziran'ın ilk haftasına getirtti. Çok teşekkür ediyorum emekleri ve destekleri için. Araç tabii arkamda. Şurada da Birol'un yeni makinesi var arkadaşlar. M dört Competition. Onunla alakalı da video çekeceğiz, merak etmeyin. Arabayı yıkattım güzel gözüksün diye. Jant bakalım nasıl duracak. Onu çok merak ediyorum açıkçası. Ben çok heyecanlıyım. Yani heyecanımı gerçekten tarif edemiyorum. Çünkü ben herhalde iki iki buçuk aydır falan bekliyorum bu jant muhabbetini. O yüzden bugüne kısmet oldu. Dayıcım hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
Evet, teşekkür ederiz. Hepimize hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederiz.
Nereden çıktı böyle bir anda karar verdin de aldın lan?
doksan dörtte tek başına geziyorsun. Dedik ki ekürü lazım.
Plakayı iyi ayarladın ha.
Evet, güzel oldu.
doksan üç doksan bir cadde yaparız şimdi.
Aynen. Aynen, iki kardeş gezdireceğiz. Aracımız M dört dönüşüm. Verde Hermes diye özel bir sipariş renk var. Güneşte sararıyor felaket ve çok güzel duruyor.
Bu arada karbon tavanın falan çok güzel.
Evet, müthiş.
Gene emek harcanmış bir araba aldın.
Bu araba ciddi anlamda emek harcanmış. Her yerinde Gürsuların ve Cem Ozanların çok büyük el emeği var. Bizim de belki şöyle bir ucundan parmağımız dokunmuştur diyelim. İçinde de çok fazla değişiklik ve çok güzel detaylar var. Deri torpidomuz var. Karbon trimlerimiz, harman kardonumuz var.
Direksiyondaki o sarıyı ne yapacaksın?
Bize şimdilik böyle geldi ama değiştireceğiz tabii ki. Direksiyonun da büyük ihtimalle kaplanmaya ihtiyacı olacak.
Şöyle koltukları da göstereyim.
Evet, koltuklar çok güzel bu arada.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok diri duruyor.
Evet, çok güzel duruyor ve çok da güzel durumları.
Gene her şey Borusan faturalı mı kardeşim?
A'dan Z'ye her şey Borusan faturalı.
Ya araba güzel. Araba kötü diyemem.
Araba güzel ve çok keyifli gerçekten. Şu an için bununla beraberiz. İlerleyen zamanlarda nasıl değişiklikler yapacağımızı ya da nasıl hareketler yapacağımızı hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz diyelim. Çünkü bu iki araba, bu peş peşe plaka olayı çok hoşuma gitti. Yani bunları hep sürekli şöyle gezdirmemiz lazım.
Ellerine emeklerine sağlık baba, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol kardeşim.
Senin sayende oldu. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Tamam, Continental'e de çok teşekkür ediyorum. Trend lastik olmasaydı bu lastik gelmezdi.
Biraz zor olurdu kanka ya.
Söyle baba, niye böyle oldu? Bu benim lastik zor bulunan bir ebat olduğu için mi Continental'de?
Bir onun ölçüsü olsa basit <laughs> aslında da. Ya çok zor bir ölçü gerçekten. Hani Türkiye'ye çok böyle kullanılan bir ölçü değil. Sık kullanılan bir ölçü de değil. Çok eski Porsche'lerde üretiyorlardı bunu. Porsche'lerin arka lastiklerinde geliyordu aslında senin lastiği. Ama şu anda da onların üretimi yok. Bunda da Türkiye'ye girmesi de biraz sıkıntı. Aynı sorunu hani benzerini ben de yaşıyorum şu anda.
Sen üç yüz beş bekliyorsun aylardır.
üç yüz beş otuz on dokuz bekliyorum ve birinci aydan beri bekliyorum.
Ben arabayı satmıştım çoktan.
Arkadaşlar Continental SportContact yedi iki altmış beş otuz on dokuz bunlar. Ebatları görebiliyorsunuz. Bunlar da iki doksan beş otuz on dokuz olan ebatlar.
Şimdi yüksek beygirli araçlarda, güçlü araçlardaki tutunmalar bu tarz bir lastik istiyor yani aslında bakarsan.
Evet.
Dirençlerini daha çok arttırdılar. Yani şu kanallar var ya, bu kanalları evet daha genişledi ve yol tutuşları daha da arttılar.
Evet. Buradaki kanallar daha böyle genişledi birazcık.
Yani viraj alma kabiliyetleri, virajdaki o tutuşlar daha da arttı. Lastiğin deseni daha biraz daha düzelttiler.
E, şey olarak e, hamurlar değişti ve ömür diğerlerine göre bir tık daha uzadı.
Öyle göstereyim şunu da bir arkadaşlar. Desenleri de görün.
Bu lastikler zaten şöyle bir şey. Yani bununla ben otuz kırk bin yaparım diyemez. Yüksek performans araçların hiçbirinde yirmi bini bile görürsen iyi dersin.
Tamam, biz diyelim ki yirmi bin hadi kullandık. Şimdi yirmi binde tekrardan lastik mi alacağız? Yani böyle iki buçuk ay bekleyecek miyiz peki Serkan Bey?
Bu tarz ölçüleri kullanan insanlar genelde hani sen bunu aldığın andan itibaren birkaç ay sonra tekrardan abi ben bu lastiği istiyorum deyip öncesinde sipariş veriyoruz zaten. Arka aslında geliyor. Yani arka bu ay sonunda geliyor.
Bu ay tamam.
<laughs>
Arkadaşlar selamlar. Öncelikle videoyu izlediğiniz için, sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeni tuşlarına abanın. Kanala eğer abone değilseniz abone olun. Bir de jant nasıl oldu? Beğendiniz mi? Bunları da yorum bölümünde benimle paylaşırsanız. Araçla ilgili de mesela farklı bir şeyler yapmamı ister misiniz? Onları da yorum bölümünde benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi aracı böyle durağan şekilde sizlerle paylaşacağım. Aracın yanındayım. Kurgu yaparken aklıma geldi. Dedim ki dışarıya çıkayım da bari bir durağan böyle net bir şekilde de görüntüsünü çekeyim. Araç benim içime gerçekten çok sindi. Yani mermi gibi duruyor. Şu açıdan falan baktığınız zaman gerçekten çok başarılı duruyor. Şu anda coilover falan yok bu arada. Normal yayla birlikte bunu gerçekleştirdik. Bu arada göstermek istediğim bazı şeyler var. Şimdi biz normalde Apex'ten saplama isteyecektik ama <laughs> saplamalar kutunun içerisinden çıktı. Bu saplamalar büyük ihtimal Can abinin saplamalarıydı. Ama kutunun içinden çıktığı için ben birazcık çökmüş gibi oldum. Saplamalar tabii haliyle aracı biraz daha agresif gösterdi. Bu arada sevgili Can Eğili'ye ayrıca teşekkür ediyorum. Bu saplamalar kutunun içinden çıktıktan sonra bana dedi ki sıkıntı yok. Yani ben ona sordum çünkü hani abi <laughs> bana nasip oldu ama ne düşünüyorsun diye. Dedi sıkıntı yok, helal hoş olsun dedi. Ona da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yani Can Eyilik olmasaydı gerçekten bu jantları takabilmem söz konusu daha iyi olmazdı. Bu arada arkadan duruş görüntüsünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bence çok başarılı duruyor gerçekten. Araç bu jantlarla birlikte daha agresif bir görüntü kazandı. Tabii bizi en çok yoran şey lastikleri beklemek oldu ama değdi. Yani şu anda lastiklerin görüntüsü bile muhteşem duruyor. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Umarım sizler de ne hayal ediyorsanız en kısa zamanda onu gerçekleştirirsiniz, sahip olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir maşallahınızı alırım o yüzden. Sevgili Driven otuz dört Can Eğili'ye, Trend Lastik, Serkan Bütüner'e, değerli kardeşim Birol Emre Bayram'a ve Rıza Cedid'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Destekleri için çok teşekkürler tekrardan.
Dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hani yorum yapmayı, yorum lütfen çok önemli. Yani benim için etkileşim gerçekten çok önemli. Böyle yalvar yakar sizden böyle beğeni, etkileşim vesaire istiyorum ama videonun öne çıkmasına imkan veriyor. O yüzden desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bir de kanala eğer abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki içerikler arkadaşlar Dubai içerikleri gelecek. üç bölüm Dubai içeriğim var. Sonra farklı farklı içeriklerle devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.